Arkadaşlar bugün sizinle beraber bir tane savaş topunda bir tane taktik, birkaç tane de hiç fark etmediğiniz oyundaki detayları göstereceğim. Birinci ve en çok sevdiğim detaylardan birisi, Brock normal görünüyor değil mi? Normal şöyle dönerken. Ancak tam şöyle arkasını döndürdüğünüzde şu kulağında bir tane bug var. Roketin arkasının içine bakarsanız orada Brock'un kulağı orada. Bug olmuş orada. Ondan sonra cıma bunda bir şey yoktu değil mi? Ondan sonra
We can do this.
Jessie'nin çantası taretine göre değişiyor. Dynamike'ın hani bir tane robot kostümü vardı ya. Robot kostümünü bir tane civciv yönetiyordu. Bunun sebebi şu. Bakın şapkasının içinde bir tane civciv var. Zıpladığında görünüyor. Bakın. Sonra bir tane daha vardı ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Neyse şimdi bir de Jessie ile olan taktiği göstereceğim size.
Where will I put my friend?
Jessie ile olan taktik de şöyle. Şimdi ben size yavaştan anlatmaya başlayayım.
Jess will fix it.
İlk önce taretinizi kurmaya çalışıyorsunuz. Eğer karşı taraf çok güçlüyse taretinizi kurduktan sonra atağa geçiyorsunuz. Güçlü değilse kalede bekliyorsunuz taretinizle birlikte. Ama ilk önce tareti dolduruyorsunuz.
Jess will fix it.
Hadi dol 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 dol. Tamam doldu. Galiba bunlar güçlü. Ya şeyle ne yapıyorsun sen orada ya?
Build and brawl.
Hayır yani. Benim hatam o. Yanlışlıkla onu attım. Neyse genellikle bu işe yarıyor. Ondan sonra şey var bir de.
Build and brawl.
Bir tane de şeyden var. Dostluk maçı. Savaş topu değil. Nerede şu? Heh. Taş madeni, kutsal gizli lokanta, esnek lokanta. Dur bir bakalım ya. Şu şeydeki ne? Bundaki ne? Esnek lokanta. Tamam. Esnek lokanta. Esnek lokanta. Aman ben açayım. Esnek lokanta. Esnek lokanta. Ha. Giriyoruz. Aa, Jessie ile girdim. Çık çık. Hızlı koşan bir tane şeyle gireyim. Yani Bibi. Bibi ile girdim.
Çünkü zaten onu gösterip çekiyorum.
Tough as nails, hard as a rock.
Koş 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 koş.
Watch it, nerd!
Ya ben sana bir şey yapmadım, niye bana vuruyorsun?
Phoebe, bye-bye.
Ya ben sana bir şey yapmadım, niye vuruyorsun? Bir gösteremedim karşı taraftaki şeyi ya.
Somebody order a knuckle sandwich?
Karşı taraftaki şeyi bir türlü gösteremedim. Ha, şimdi gösterdim. Bakın şu Bulls yazan yerde Carl'ın arabası var. Bulls yazan yerde Carl'ın arabası var. Tamam, şimdi çıkabilirim. Sonra bir tane de neydi? Bir tane daha vardı ya. Hangisiydi? Kristal mi? Taş kale, taş madeni, gizli lokanta. Bu muydu? Esnek mi? Esnek değil ki, ben gizli lokanta dedim. Ha tamam. Yok, bu da değil. Bu da değil. Tek tek hepsine bakacağım mı? Abi yine buydu zaten az önceki. İlk baştaki bu mu? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bu da değil. Evet, bu da değildi. Bu mu? Bu olsun ya. Artık bu olsun. Hayır, bu da değil. Ha, durun durun, bir şey daha var. Bolluk ve kıtlık. Tek. Shelly.
Así me gusta.
Bu zamandır da Shelly oynamıyor. Bakalım. Ondan. Hah, ondan tamam. Şimdi ultimi doldurmam gerek benim bir şekilde.
Let's go.
Gelsin. Ultimi senle dolduracağım. Aa, ne yapıyorsun? Şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ultimi dolduramadım. Hadi dol dol. Çok az kaldı. Tamam. Ultimi doldu. Ay! Ama ya gıcıklık bu. Gıcıklık. Ultimi dolduracağım da ilk önce şunları bir şey yapayım.
Let's go get him.
Ben alacağım. Hiç boşuna uğraşma. Hiç boşuna uğraşma karga. Ya beni niye hedefe aldı bunlar ya? Herhalde ben gerçek oyuncu olduğum için. Nasıl bot bir? Gele gele bot 1'e mi geldik? Ha, böyle doldururum ben.
Ha. Peşini bırakmaya şey. Heh. Tamam. Bırak peşimi. Bırak bırak. Bak orada sana kutu bıraktım. Hey! Ya birisi gidiyor, birisi geliyor ya. Hı. Evet. Ya az önce 1 milyon tane vardı bu kutudan. Nereye gitti? Ha, tamam. Bakın. Şu şeyleri kırdığınızda içinden Mortis'in yarasaları çıkıyor. Bakın. Bakın şuradan yarasalar çıkıyor. Evet, çıkabilirim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yani size bir sürü şey gösterdim. Koronasız günlerle görüşmek üzere. Hoşça